Şimdi çıkarma işlemimize birkaç örnekle devam edelim. Bundan önceki e, videoda anlattım. Genellikle çıkarma işleminin anlamına yönelik bazı konulara değindim. Şimdi genel olarak çıkarma işlemiyle ilgili bir e, çalışma yapalım değerli arkadaşlar. Şimdi benim elimde e, diyelim ki e, olan sayılarım beş. Öncelikle e, normal bir yazı tahtası gibi olmadığı için e, rakamlarımda biraz bozukluk olursa e, affınıza sığınıyorum değerli veliler ve değerli öğrenciler. Şimdi beş eksi gördüğümüz gibi beşi yazdım ve beşten sonra ne yaptım? Eksiği yaptım. E, eksi bizim çıkarma işaretimizin işareti, ya çıkarma işlemimizin işareti. Dolayısıyla da eksiği ne yaptım? beş rakamından sonra e, koydum. Daha sonra çıkan sayıyı yazacağım değerli arkadaşlar. Çıkan sayı da diyorum iki olsun. beşten iki çıktı. Kaç kaldı? Şimdi birçoğunuz cevabı söyledi ama tabii biz burada matematiksel işlemi, matematiksel ifadeyi doğru yazma üzerinde çalıştığımız için e, işlemden ziyade yan yana yaptığımız bir işlemde matematiksel terimleri neler olduğunu doğru bir şekilde yazabiliyorsak bir şeyi doğru yapıyoruz demektir. Sonucu yazmadan önce kullandığım matematik işareti eşittir. beşten iki çıktı. Hemen beşten ikiye doğru geriye doğru gösterip iki parmağımızı gösterdik. Hemen beşten önceki sayı dört, üç şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? İşlemimizi yapıyoruz ve buraya da beşten iki çıktı, üç kaldı şeklinde yazıyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi işlem, çıkarma işlemiyle ilgili doğru hareket edebilmemiz için öncelikle çıkarma işleminin terimlerini doğru bilebilmemiz lazım. En baştaki sayıdan bir sayı, en başımız en başta bulunan sayı eksildiği için biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Eksilen diyoruz. Eksilen. Evet. Eksilenden sonra araya çıkarma işleminin işaretini koyduğumuz için biz buna ne diyoruz? Çıkarma işleminin işareti neydi arkadaşlar? Eksiydi. Eksiği koyduk. Daha sonra eksilen sayıdan çıkan sayıya biz adı üstünde ne diyoruz arkadaşlar? Çıkan. Ve daha sonra biz ne yaptık yine? İşlemimizde çıkan sayıdan sonra eşittir işaretini koyduk. Eşittir. Sonunda eşittirin hemen yanına da ne yazdık? İşlemimizin sonucunu yazdık. Biz de buna ne diyoruz arkadaşlar? Fark diyoruz. Şimdi ilerleyen süreçte size diyecek ki işlemlerde bir çıkarma işleminde eksilen şu, fark şu, çıkan nedir diyecek. Ya da işte bir çıkarma işleminde çıkan şu, fark şu, sonuç nedir gibi sorular soracak. Şimdi öncelikle çıkarma işleminin genel olarak ifadelerini ve kavramlarını doğru öğrenelim. Neden, nelerden ibaret olduğunu bilelim.
Ve bunun üzerine ne yapalım arkadaşlar? Çıkarma işlemine yönelik problemlerle ilerleyen konularda, ilerleyen derslerde devam edeceğiz. Şimdi öncelikle ne dedik? Çıkarma işlemini yapabilmek için geriye doğru ritmik saymayı doğru bilmemiz lazım. Evde annelerinizle bu süreci iyi değerlendirip ne yapın? Mutlaka e, çıkar geriye doğru ritmik saymayı doğru bir şekilde bilin. Ama dediğim gibi eksilenden başlamıyoruz. Yani bir sekizden ikiyi çıkartırken geriye doğru saymaya sekizden başlamıyoruz. sekizden önceki sayıdan başlıyoruz. Yani yediden başlayarak sayıyoruz. Ben de burada size yardımcı olması açısından hemen beraberce bir ritmik sayma yapalım. yirmiden geriye doğru sayarsak yirmi, yirmiden sonra önce on dokuz, on dokuzdan önce on sekiz, on sekizden önce on yedi, on yediden önce on altı, on altıdan önce on beş, on beşten önce on dört, on dörtten önce on üç, on üçten önce on iki, on ikiden önce on bir, on birden önce on, ondan önce dokuz, dokuzdan önce sekiz, sekizden önce yedi, yediden önce altı, altıdan önce beş, beşten önce dört, dörtten önce üç, üçten önce iki, ikiden önce bir ve birden önce de sıfır şeklinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Geriye doğru ritmik saymayı yapıyoruz. Burada geriye doğru işlemin saymanın sonundan başına doğru sayarken de zaten ileriye ritmik sayma olduğunu göreceksiniz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi şeklinde geriden okursak da ileriye doğru ritmik sayma olduğunu görürüz. İleriye doğru ritmik saymayı daha çok ne de kullanıyorduk? Toplama işleminde kullanıyorduk. Bizim burada dikkat edeceğimiz en önemli husus nedir arkadaşlar? Dikkat edeceğimiz en önemli husus problem ifadesini okuyacağız. Özellikle de problem çözerken. Eğer ki elimizdeki miktarda bir azalma söz konusu ise yapacağımız işlem çıkarma işlemi. Elimizdeki miktarda bir çoğalma söz konusu ise da çıkar yapacağımız işlemler toplama işlemi olacaktır. Çünkü ilerleyen derslerimizde hem çıkarma hem de toplama işlemini kullanacağımız problemlerde vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu daha çok geriye doğru ritmik sayma üzerinden gösterdik ama bazen problemlerde size e, şunu da isteyebilir. E, iki basamaklı bir sayıyı da iki basamaklı bir sayının çıkarılmasını da isteyebilir işlemlerde. Bazı kaynaklar bunu bu sürece doğru e, kontrol edemediği zaman bunu da verebiliyorlar. Hemen gösterelim bir örnek. E, örneğin on yedi sayısını alalım. on yedi sayısından bizden on iki sayısını çıkarmamızı isterse eğer, şimdi bu işlemi yaparken, şimdi normalde ona kadar olan sayılarda biz parmağımızı net bir şekilde ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Ve ne yapıyoruz? on yediden önceki sayıdan, mesela on yediden beş çıkıyor olsaydı beş parmağımızı gösterecektik.
Ne yapacaktık? on yediden önce on altı, on beş, on dört, on üç, on iki şeklinde işlemi bulacaktık. Ama on ikiye parmağımız yetmez. İşte bu gibi durumlarda ne yapacağız arkadaşlar? Bu gibi durumlarda e, hatırlarsanız biz ne öğrenmiştik? E, iki basamaklı bir sayının e, onluk, onlar basamağını ve birler basamağını, yani onluklarını ve birliklerini öğrenmiştik. E, birler basamağında birlikler, onlar basamağında onluklar vardı. Şimdi on yedi sayısını alacak olursam ve bunu ortadan şu şekilde ikiye bölecek olursam bu tarafta neler vardı arkadaşlar? Birlikler vardı. Bu tarafta ne vardı arkadaşlar? Onluklar vardı. Şimdi dolayısıyla da ben bu tür işlemlerde birlikleri birliklerin altına yazıp onlukları da onlukların altına yazıp ne yapabilirim arkadaşlar? İşlemimizi yapabilirim. Şimdi bir daha bir şurayı bir temizleyelim. Şimdi ne dedik? on yediden on ikiyi çıkartacağız dedik. Bilinmediği için soru işareti koyuyorum buraya. Şimdi on yediyi yazıyorum. Altına da birliklerim yanı altına birlikler, onlukların altına onluklar gelecek şekilde çıkardığım sayı on ikiyi yazıyorum. Şimdi bakın bu sayının birlikleri neresi? Burası. İşte gördüğümüz gibi bu sayının birlikleri burası. Ben ne yapıyorum? Birliğin altına bu sayının birliklerini yazıyorum. Gördüğümüz gibi. Onluklarda neresiydi? Burasıydı. On, on, bunun onluğu burası. Bunun onlukları burası. Bakın on yedide yedi birlik, bir onluk. on ikide iki birlik, bir onluk var. Hemen alt alta yazdım ve çıkarma işlemini yapıyorum. Şimdi bakın artık burada hemen ne yapacağım? Birliklerden, yani birler basamağından başlayarak çıkarma işlemini gerçekleştireceğim. yedi. yediden ikiyi çıkartırken ne yapıyorum? Elimdeki yedi. on yedi, artık bunu on yedi olarak görmüyorum. Bunu artık yediden iki, birden bir şeklinde görüyorum. ikiyi gösterdim. Ne yaptım? yediden geriye doğru sayıyorum. altı, beş. yediden ikiyi çıkarttım. Neymiş sonuç? beşmiş. Buraya beşi yazdım. Daha sonra onluklarına geliyorum. Onluklarda on yedide bir onluk, on ikide de bir onluk var. birden de bir çıktı. sıfır şeklinde. Demek ki hemen neymiş arkadaşlar? Burada gördüğümüz çıkarttığımız zaman on yediden on ikiyi çıkarttığımız zaman ne kalıyormuş? beş kalıyormuş sonucu. beş olarak buraya yazdım. Bu işlem bu şekilde değil de, yani iki basamaklı bir sayı on, olarak değil de şu şekilde verirse zaten hiçbir sıkıntı yok. Parmağımızın yettiği şekilde bu sefer geriye doğru sayarak yapacağım. Yani on yediden biz on iki değil de sekizi çıkartacak olursak hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkarttığım çıkan, yani eksilen, bu neydi? Ee, eksilenden çıkan, çıkan sayıyı parmağımla gösteriyorum. Eksilenden geriye doğru sayıyorum. Hemen sekizi gösteriyorum. Ve sekizden, on yediden geriye doğru sayıyorum. on yediyi saymıyorum, on yediden önceki sayıyı sayıyorum. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz.
Ve ne yapıyorum buraya? Ben hemen dokuzu yazıyorum. Sonuç dokuzdur diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi e, genel olarak e, çıkarma işlemiyle ilgili alıştırmalar yaptık. Şimdi ben size bununla ilgili de bir başka e, bir başka alıştırma vereceğim. O alıştırmayı özellikle yapmanızı e, sizin de e, yapmanızı isteyeceğim. Ben bu e, web sayfamda bu videoyu paylaştıktan sonra altına bir de bununla ilgili çalışma vereceğim. E, ve o çalışmayı da e, yapmanızı isteyeceğim. E, bugünlük matematik dersinde çıkarma işlemiyle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. E, ilgili kitabınızdan bu konuyla ilgili etkinlikleri yaparsınız ve sayfanın altında indireceğiniz bulunan çalışma sayfasını da yine aynı şekilde yapıp benimle yaptıktan sonra herkes çalışmasını, bu çalışmasını bitirdikten sonra WhatsApp üzerinden ya da herhangi bir şekilde grubumuzdan çalışmalarını paylaşmanızı istiyorum. Herkesin çalışmasını göreceğim. Sizleri seviyorum. Sağlıkla kalın diyorum ve görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi akşamlar değerli veliler, değerli öğrencilerim. Öğrencilerim, sizi gözlerinizden öpüyorum ve sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.